Hasan takip et.
Gidiyorum abi ben.
Kim geldi gitti lan?
Berk girip çıkıyor. Ses vermedi hala. Mikrofonu kapalı Berk.
Pi ordu atladı.
Çok kalabalık mı?
İki takım var. Dört dört.
Güzel. Alabilirsek şöyle Rozhok. Çatılı eve doğru atlayalım. Sarıya doğru.
Üç takım var. Dört de olabilir.
Bize niye atladılarsa alırlar.
Çatılı evi alıyorlar. Alıyorlar alıyorlar.
Sss. Vallahi en boş, boş bulduğunuz eve dalın. Hadi silah lazım.
Lan ağaca çarptım düştüm be.
Hayır.
Alo alo.
Alo.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz abi ya?
Oyun. Sen ne yapıyorsun?
İyi benden ne olsun ya. Ne oynuyorsunuz? P U B G mı? Custom mı?
Yok yok kasım değil. Oyundayız.
Hakan abi.
Efendim?
Reis ne yapıyorsun ya?
Ben iyiyim, sen ne yapıyorsun?
İyi abi ne olsun. Sürtüyordum dışarıdan.
Şurada adam var. Baydın mı lan? Ananı satayım Onur, adam baydım.
Ben de, ben de bir tane bot vurdum.
Ka- Kanka şeyle baydım yani, sen getir adını.
Neyle?
Hologramsız baydım. Şaşırtıcı ama gerçek.
Harikasın.
Of göz göz arpacık.
Ver bunu, ver bunu, ver bunu. A P M olmuş.
Arkana dikkat et. Buralarda adam var Hakan.
Evet.
Kardeş bu saatten sonra biz dikkat etmeyiz. Onlar dikkat eder.
Ben evden çıkamıyorum şu anda.
Canım yok, çıkamıyorum. Ben de canım yok çünkü. Ama çıkmam lazım.
Hakan abi arkandayım.
Okey.
Scope bulaydık Yiğit.
Aha buldum bir tanesi.
Evet. Iron Sight oynuyoruz valla.
Ve altı x. Ya elimde Muhsin Nagat var. Gitmiş taktı onu M iki yüz kırk dokuza ya.
Şu S L R'li kimse.
Evet. Ona bakmaya çalışıyorum ama. Çatılı eve çıkmak lazım. Solda geliyor ses.
Scope yok ya. Scope olsa var ya.
Lan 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 kim sıkıyor sana?
Abi bilmiyorum da.
Gel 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 şu bir eve gel, eve gel, eve gel.
Aa yukarıdan.
Nereden sıkıyorlar?
Ee, arkadan sıkıyor Hakan abi, gördün mü?
Şu evde bak, şu evde camdan bakıyor.
İşaret mavide, tamam.
İki kere headshot.
Güzel.
Bakıyorum oraya doğru. Orada ba- başka ses de var ha.
Hakan abi arkadan da sıkıyorlar ha K N T'de.
Toplanın bir yere.
Aa kulübenin orada, kulübenin orada.
Düşeceksin diyecektim.
Hangi kulübe?
Ha şurada şurada şurada. Ha.
İşaretledim evin yanındaki kulübeden kanka.
Benim burada smoke açıldı.
Gelin beni kaldırın. Pezevenklerin elinden kurtarın beni haydi.
Adam şu shoulder pick atıyor ya.
Oynuyorum ben size doğru. Lan atlayamadım şuradan.
Abi scope'um yok ki.
Hakan'ı kaldıracağım mı?
Abi gidemiyorum. Ha, smoke attıysan tamam gideceğim.
Attım bir smoke ama bak. Adam iyi oynuyor bak. Çak bir H S vurdum
Hah.
Abi iki kişi iki kişi bakıyor.
adama. Diğerini göremiyorum. Birine H S çaktım ama. Kaçtı.
Baydım.
Geliyordu. Çak.
Tek tekte.
Aynı anda vurduk adama.
Hakan abi,
Vallahi mı süper oldu o zaman. Ben diyorum ki tekte nasıl baydım adamı?
Ee,
Hakan alabiliyoruz mu?
ben de vurdum onu.
Hakan abi aldım abi.
Aha beni kaldırdı Hasan.
Abi
Tamam.
Bir kişi daha var.
scope'um var mı ya? Ola mola.
Adamı havada ben vurdum, peşine sen vurdun.
Vallahi bana kaldı asist. Şekil bana kaldı, asist sen
Ee,
Orada, orada iki kişi var abi.
almışsındır.
birini vurduk, bir kişi daha var. En az bir kişi daha var. Ama göstermiyor.
Vurdunuz mu adamı?
İkiydiler.
Birini vurduk. Biri daha var.
Ha, ben onu görmüyorum. Hakan dikkat et. Arkamızda da ses var ha. Bu karşıki evlerde ses var. Kaçtı mı diğeri?
Olsun.
Hakan o, o evde bir, ta- bir kişi pusuyor büyük ihtimalle.
Lo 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 lo.
Kim yedi?
Arkadan ateş ettiler bana.
Hangi arkadan?
Nereden?
Şeyde abi öbür evde öbür evde.
İşaretle. Ha gördüm gördüm.
Dışarıda da var.
Düştü. Bas orayı bas. Arkadan yiyoruz ama oraya basmamız lazım.
Hangi ev ulan?
İşaretime bak.
Hakan abi şu evde geldi bak. Şu evin arkası. Dikkat et.
Aşağı gel aşağı.
Aşağı geldim. Evin arkası da var. Bomba da attım.
Ben de oynuyorum size.
O adam iyi ama.
Hadi be. Ya of.
Bak şurada.
Aa. Ya oğlum ya. Oo. Onur şurada kanka.
Gördüm. Gel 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 gel.
Ya amına koyayım böyle oyunun anasını bacısını ya.
Çok yedik ya.
Onur abi solunda da vardı. O duvar arkası.
Tamam, sessiz. Hazır.
Ha oyun gördün.
Gördüm gördüm.
Öldür onu amına koyayım. Öldür ya.
Arkadaşları gelecek.
Şarjör değiştir, şarjör değiştir.
Oynayayım mı onların üstüne doğru? Ne diyorsunuz? Dur ses.
Ya oyna siktir et amına koyayım.
Oyna oyna ya.
Enerji eşyam da yok.
Ya ya hero ya mero kanka.
Görebilsem.
Abi önündeki ev de vardı abi, çatısındaydı.
Şu kırmızı ev mi?
Beyaz ev var bak.
Beyaz da beyaz da beyaz da.
Beyaz ev, beyaz.
Şura mı?
Birine vurdum, diğeri beni aldı.
Ha, aynen aynen aynen.
Evet. En az iki vardı orada.
Aa sağında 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 lan sağında lan lan sağında. Bir tane daha bir tane daha bir tane daha. Sağda sağda. Hadi oğlum. Adam.
Ya sana helal olsun.
Amına koyayım. Info veriyorum dinlemiyor beni.
İkisini de görmedi ha.
Kanka geç fark ettim. Evet.
Ben iki, ikisini de gördüm ben.
Onur hemen bir dans.
Ulan bunlarda sis yok mu? Nasıl oyuncu bunlar?
Ya git bizim çantaları al. Çantaları siktir et.
Dur kanka.
Yolun karşısındaki evler doluydu.
Nerede bu çanta? Çantayı kaybettik sallanırken. Diğer çanta. Oğlum çantaları kaybetmişsin içinde. <laughs> Kaskım da kırıkmış var ya. Bu da Gökhan senin mi acaba?
Ne?
Yo. Senin çanta nerede Gökhan?
O beyaz evin önünde.
Şurada değil mi? Şu evin önünde.
Yok. Be- beyaz ev, beyaz. Solunda ileride. Sol sol.
O soldaki var, o çatı ha
Şu, şu.
Hah.
orada.
Tamam.
Onun önünde. Orada iki kişi vardı ama.
Tamam.
Gitmiştir onlar büyük ihtimalle. Veya veya onlar da onlar.
Onları öldürdü ya oğlum.
O duvarın arkasına git, binanın önünde.
Aha onlar onlar.
Okey.
Sağında. Sağında. Orada bir yerde.
Bir dakika. Sarıda.
Abi Rozoktepe'ye dikkat et, orada adamlar var.
Orası dolu. Rozoktepe dolu.
Burada tepe dolu da. Bana şimdi arabasız olmaz.
Arabasız olmaz.
Şu an arabaya doğru oynuyor. Bunda ne var? Aa, anahtar varmış. Belki lazım olur. Abi bu kadar bu kadar şey almışım ki. İki sis alayım. Kask var mı? Bunun var. Temizmiş.
Bizi kaldırabiliyor mu abi hala?
Kaldıracağım da nereden kaldıracağım diye bakıyorum. Haritayı bir açalım bakalım.
Arkanda var da Rozhok Tepe'ye gidemeyiz.
Şu alan dışından kaldırabilirim sizi de araba lazım tabii.
Şura var. Orada olmaz. En yakın Yasna ya. Orada olmaz.
Ulan suya atladık, araba karşıya kaldı.
Abi alan school tarafı bitecek ya.
Nasıl anlamadım.
Oyun diyorum school tarafında bitecek.
Sıkıntı yok. Sizi bir kaldırayım geleyim de. Bak soldan bir yerden deniyorlar be.
Ha Onur'a tecavüz ediyorlar.
Evet. Çok iyi sprey atıyorum de.
Oy. Abo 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 abo.
Arkadan geliyor mu? Ne yapıyor pezevenk?
Gavura sıkar gibi sıktı şerefsiz.
Abi onlar
Vallahi.
Şerefsizim ya. Tecavüz edecekler beni.
tehlikeli.
Red Zone'a geçmiş olsun.
Evet. Restorana da girdik.
Onur kankam şanslıdır. Rezdon'a kafa atar ama yine patlamaz.
Bakacağız.
Bombanın düştüğü yerin üzerine git, bir daha düşmez.
<laughs>
Şimdi gel loot ya. Oo.
Ah bir tek kurşun yese oradan ne güzel olur.
Değil mi?
<laughs> Çat de böyle.
Tokilere mi inelim?
Abi bence Toki yapalım.
Doludur oralar ama.
Kanka yetmiş bir saniye sonra bakacağız.
Bence de o zaman abi Toki yapmayak ya.
Ee, yine en mantıklı orası aslında. En azından loot çıkar belki.
Şu taraflar falan gidebiliriz abi. Bak işaretledim. Bura.
Oralar kesin tutulmuştur ya.
Ama Tokiler banko. Ya da Onur abinin yanına da gidebiliriz.
Benim yanıma gelemezsin ki.
O alan dışı şu an.
Evet.
Alana geçti mi pozisyon alır.
Şu engebeye bir kendimi atabilirsem tamamdır. Ben bir araba bulayım da önce.
Tam sağlı git. Alan verecek.
Oğlan bayağı vuracak abi sana. Hızlı geçmeye çalış.
Çantam vardı. Çantanın şeyi bitti ya.
Yani direkt köprüden geç.
Evet. Öyle yapayım.
Abi nereye atlıyoruz?
Pezevenk de. Nereye iniyoruz lan?
Mecbur atlıyoruz. Atla artık. Yapacak bir şey yok.
Atladım haydi. Şu arkaya atlayalım mı?
Toki'ye gidiyor.
Arka neresi?
Şurada üç tane ev var ya solda bak.
Abi Toki'ye mi gidiyoruz oraya?
Yani Gökhan.
Ulan bize bir şey çıkar mı ki?
Ya çıktığı kadar Gökhan, oraya gidersek patlatacaklar bizi kanka.
Valla bence s- ben işaret şeye gideceğim. Sollu bir yere.
Kanka şurada üç tane ev var. Kesin doludur ama biz oraya gidiyoruz bak abi.
Sarıya mı? Yeşile.
Yani şurada, şurada bak işaretledim.
Alan dışına gidiyoruz.
Alan dışına çıkıyoruz.
Ha, Onur abi geldin.
Geldim geldim.
Yakma beni buraya. Adam var.
Ya kime sıktı?
Bak adam direkt sıkıyor bize. Amına koydum evladı ya.
Kim sıkıyor ya? Göster bana onu ya.
Ne bileyim yabancı bir.
Şerefsiz.
Havatı şerefsiz pezevenk. He.
A K.
Nereden sıktılar onu bir görseniz. Yani siz kimse olmaz diye mi ala- oraya oynadınız?
Hı hı.
Kanka bir şeyler buluruz diye buraya atladık.
Okey. Burası da lootlanmamış ki. İşte buraya da geleydiniz.
Aynen burada da var.
Ne bileyim.
Oğlum bir silah bıraksaydınız lan bir mermi silah.
Bulamadım bir şey.
Buldum buldum tamam. M dört buldum.
Tokilere bir grup gitti ama.
M P beş var burada.
Oyun s- Toki'nin konutlarda bitecek ya. Şu sıkan bot olabilir size sıkan. Ama düşmeyin tabii ki de. Benim görüntüm yok.
Lan çanta bulamadım. Bir çanta verin lan bana.
Hakan çıkmamız lazım.
Bence de. Burada bir kenarda.
Gençler buraya gelin. Burası iyi.
Biz oraya gelene kadar beş defa ölürüz herhalde.
Kanka orası iyi.
Yo yo.
Amına koyayım alan geldi zaten.
Şu sıkan bot.
Çanta da bulamadım ki.
Top, top, Tokiler sıkacak bizi.
Abi burada loot da var. Çanta zaten oyunun sonuna geldi.
Aha bot lan.
Hakan yürü.
Aman be, bir adam vurdurtmadın Gökhan ya.
Adam önümde. Hakan önümde adam.
Onur abi şura. Onur abi şura.
Dürbünüm yok.
Geldim geldim, nerede nerede?
Ha şurada.
Topun varsa abi buradan görürsün.
Hakan size sıkan kim ya?
Önümüzde adam size sıkıyor. Size, bize değil.
Nerede ki göremiyorum ben. Nasıl önümüzü?
Bak abi işaretledim bak buradaydı en son.
Ve ben Hakanlara bakıyorum.
Ha düştü, biri vurdu onu.
Ha.
Baydın mı lan adamı?
Başkası vurdu onu uzaktan.
Ya çantasını aldın mı amına koyayım?
Burada sis açtım. Bir şey çıkmadı adamdan.
Çanta ver bana çanta. Ne var ne yok alacağım amına koyayım.
Bana razı değilsin.
Devam.
Sömürdü adam ya. Adam sömürdü ya.
Lan bir şey almadım ki sömüreyim. Ben çantasını aldım, bomba aldım.
Hakan, Hakan oraya gitmemize gerek kalmadı artık.
Bence de sola gidelim kanka.
Alanı verdi arkadaşlar.
Dürbün lazım bana ama yapacak bir şey yok.
Ver al üç gel. Aha aha neredesin gel.
Üç var bende, üç var. Üç var, üç var gel.
Al dört al al al.
Sarıdaki eve koşalım mı Hasan?
Al dört.
Neredeki eve?
Sarı. Sarı işaretim.
Uçalım abi.
Ama sarıdaki ev de yetmeyecek bize. Ya da şuradaki kulübeyi mi alırsak?
Şurada bak şurada şurada şurada.
Araba, araba yok mu?
Atlas yetmeyeydin keşke.
Evet.
Evet.
Kanka zınk diye bekliyor camda.
Ha şimdi yiyoruz.
Ben sarı işaretimde kulübeye oynuyorum.
Ben de oynuyorum. Mavi eve oynayalım önce de.
Ben de geliyor.
Bana deniyor devamlı ya.
Bana geliyor.
Eve gel, eve gel. Ben geçtim.
Vurdu beni. Vurdu beni.
Eve geçin, orası, orası da fayda etmeyecek ki.
Tamam da yok.
Beni fayda et.
İlk durak burası da. Silah buldum. Şey buldum. Tepe dolu sanki.
Bunu ver ya.
Fazla atmasın.
Aa Gökhan vurdu beni Gökhan.
Ya niye
Camda.
Oğlum tepe, tepede biri var,
çıkarıyorsun kafanı? He?
Kanka bak.
göremiyorum lan.
Benim amına koyayım adama ya.
Da
Oğlum şu tepedeki nerede lan, görüyorum.
ben de göremiyorum.
Lan bot ya, öleceğiz, bot öleceğiz.
Camda camda şey camda camda.
Ben piklemem oraya.
Gökhan.
O şimdi eğim koymuş bekliyor.
Genç.
Tepeyi almamız lazım. Orayı alırsanız var ya. Hakan bak burada.
Biliyorum kanka, camdan bakıyor piçin evladı.
İki kişi.
Dur.
Vurdum bir. İki.
İki defa vurdum.
Maviye mi sıkıyoruz?
Kanka o camdan bakıyordu ipneler.
Abi direktini öldürdün mü Onur abi?
Tamam.
Hmm.
Aa, aynen.
Has- Hasan anlamadım.
Gene vurdu beni Gökhan.
Bir adam vardı, öldürdüm.
Hakan.
<laughs>
Daha düştün, nasıl kalkacaksın şimdi?
Tamam hadi git sen git, tamam git bırak beni haydi.
Dur dur gel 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 ben alacağım seni.
Kanka yetişemem ki. Gittim gittim boş ver beni sen git.
Ya dedim sana ki pikleme ya.
Camdan sıkıyor birisi ama.
Evet Hakan onlar vurdu işte.
Hasan sende orası. Lan ne oldu, oyun durdu. Heh.
Abi bir baydım da.
Çok güzel.
Ee, önümde bir var, bir de aşağıda var.
Onu kulübeye doğru oynuyorum ama
Öldü o.
Ben kulübeye oynayacağım zaten.
Aa, orada ağacın arkasında gördüm.
evet, açıkta kaldım.
Çok iyi.
Hakan çantan var mı? Bak burada çanta var.
İşaret varsa işaret at.
Kanka ben öldüm lan.
Kim öldü? Ha, Gökhan oyunda.
İşaret varsa atın.
Evet.
Aha önümde ağaçta işaretle.
İşaret at, işaret de görelim bizler.
Ortaya bas ortaya.
Şurada.
Heh.
Göremiyorum ki kimseyi. Nerede?
Heh, onunla ateş et. Tamam baydım baydım çok güzel.
İki defa vurdum ona da.
Gökhan arkaya dikkat et.
O baş, başka yerden yedim. Dur. Yok yok.
Aa orada orada gördüm.
Sağdan yedim biraz. Hafif sağdan. S K S berbat bir şey ya.
Öldür şunu öldür şunu. Ha, öldüler.
Öldü.
Çabuk loot yap çık. Çabuk loot yap çık. Çık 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 bırak bırak bırak. Silah bırak X'e bas. Düşeceksin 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 düşeceksin. Düşersin bırak uğraşma düşersin.
E, öyle her şekilde düşecektim ya.
Tutlamayacaktın, direkt çıkacaktın işte.
Evet. Yo, alana girerim sanki.
Giremezsin canım. Mümkünatı yok sen oralara.
Biz burada oynayabiliriz ya Engebe'de. Şimdilik.
Gel Onur gel yukarı gel. Mecbur buradan oynayacağız artık.
Hakan abi.
Ha.
Ama at.
A K nasıl sekiyor görüyor musun?
Ama görüntü vermeyelim oraya o yüzden.
Ama Tok Tokyo'ya göstereceğiz bu sefer de ya.
Ya
Ya önümüzdeki kaya var ya, bak kaya bizi oynatır.
Ama alan dışı işte.
Olsun. Sisin var mı?
Yok.
O kötü işte. Şu solumuzda kimse kalmadıysa tamam.
Sağımızda var da.
Sağ değil, sol sol. Şöyle bak işaret attım ya, sarıya doğru kimse olmasın yeter.
Oradan bir, de, bir defa mermi yedim. Nereden geldi tam anlayamadım. Bakıyorum hafiften. Ama galiba orada kimse yok. Herkes Tokyo'da.
Göremiyorum ki adamı ya.
Nerede bu?
Bak şu kapıdan içeri girdi. Bir saat. Lan nereden gördün beni ya?
Düştün mü?
Hayır.
Yok.
Kaç kişi kaldı abi?
Çatıya mı çıkacağım?
Son dokuz.
Oo, iyi gitmişsiniz ha.
Çok fazla kişi var ya. Benim silahım yok ya.
Gel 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 koşalım gel. Gel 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 gel.
Gerek var mı ki ya?
Gel gel, sis var bende.
Adamlar bize gelecek zaten ama. Ha yok, o ev şeyde.
Oha, yanımda patladı bomba.
Bence o abi iki de üstte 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 gördü.
Lan be.
Onur abi çatıda üstte.
Çatı da gördüm de. Alan dışı kal.
Gördü seni bak.
O soldan da yedik.
O tepede iyi bir pozisyon almıştık ya.
Alanı top binaya verince onu solunda var. Binada en az iki var. Çatıdaydı bir tanesi.
Köşeye girsem.
Aynen.
Abi izleyeyim mi?
Atladı mı? Ne etti?
Yok yok.
Atladı galiba.
Evin içinde.
Yok. E, o köşeye git, o köşeye git. Bulacaklar seni şimdi. Bomba geldi. Ne yaptı o manyak?
Mal aşağı attı. Aşağı atladı.
<laughs> Öldüler. Garibim.
Abi son üç kişi be.
Evet.
Tek takım mı acaba?
Ulan çantası bunun şey olaydı ya.
Şarjör değiş.
Şarjör değiştir Onur. Zaten
Evin içinde bunlar ya.
Mermi bitti.
mermi kalmadı.
Ha değilmişler. Biri daha gitti.
Şu ağaç kurtarmaz ki, ağacın arkasına saklansam.
Atladı.
Tamam.
Atladı.
Sakin.
Sağda.
Tamam.
Ağacın arkasında.
Gördüm gördüm.
Ya çıkar götünü.
Seni yem yaptı ha kesin oğlum.
Oğlum bunlar kaç kişi lan?
Evde abi.
Hmm. Çıkacak şimdi mecbur. Kapıya dikkat.
Yo, onlar alan öldü. Oyun bizim.
Aa vay be, helal helal.